Otomobil dünyasının en köklü ve en güvenilir isimlerinden biri olan Toyota Corolla, 2026 model yılıyla birlikte hem sadık kullanıcılarını hem de yeni nesil sürücüleri heyecanlandıracak bir dizi yenilikle karşımıza çıkıyor. 10 yıllardır dayanıklılığı, ekonomik işletme maliyetleri ve yüksek ikinci el değeriyle kompakt sedan segmentinin liderliğini kimseye kaptırmayan bu efsane, 2026 yılında teknolojiyi ve estetiği çok daha güçlü bir şekilde harmanlıyor. Bu videomuzda, otomobil tutkunlarının heyecanla beklediği 2026 Toyota Corolla'nın teknik özelliklerini, tasarım detaylarını ve iç mekanda sunduğu yenilikleri en ince ayrıntısına kadar inceleyeceğiz. Videonun detaylarına geçmeden önce, otomobil dünyasından en sıcak haberleri ve kapsamlı test sürüşlerini kaçırmamak için CAR CULTURE kanalına abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi gelin, yolların kralının yeni yüzüne yakından bakalım. 2026 Toyota Corolla'nın dış tasarımına baktığımızda, Toyota mühendislerinin aerodinamik yapıyı ön plana çıkarırken sportif karakteri de güçlendirdiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Aracın ön yüzünde bizleri karşılayan keskin hatlı LED farlar ve genişletilmiş ön ızgara, otomobile çok daha iddialı ve dinamik bir duruş kazandırmış. Özellikle gece sürüşlerinde üstün görüş sağlayan yeni nesil aydınlatma grubu, estetik bir imza niteliği taşıyor. Gövde yanındaki akıcı çizgiler ise sadece görsel bir şölen sunmakla kalmıyor, aynı zamanda rüzgar direncini düşünerek yakıt verimliliğine ve sürüş sessizliğine doğrudan katkı sağlıyor. Arka tarafta ise yenilenen tampon tasarımı ve bagaj kapağına entegre edilen modern stop lambaları, tasarımın bütünlüğünü şık bir şekilde tamamlıyor. Kaputun altına indiğimizde, 2026 model Corolla'nın performans ve ekonomi arasındaki o meşhur dengeyi koruduğunu görüyoruz. Türkiye pazarında büyük ilgi görmesi beklenen 1.5 litrelik 3 silindirli Dynamic Force motor seçeneği, hem şehir içi trafiğinde hem de uzun yolda beklentileri fazlasıyla karşılıyor. Bu motor